Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer, herkes senden kuşku duyarken hem kuşkuya yer bırakır hem kendine güvenebilirsen eğer, bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan kin tutmayabilirsen kin tutana, düşlere kapılmadan düş kurabilir, yolunu saptırmadan düşünebilirsen eğer, ne kazandım diye sevinir, ne yıkıldım diye yerinir, ikisine de vermeyebilirsen değer, söylediğin gerçeği eğip büken düzenbaz, kandırabilir diye safları dert edinmezsen, ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz, koyulabilirsen işe yeniden. Döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile yitirdiklerini dolamaksızın diline, baştan tutabilirsen yolunu, yüreğine, sinirine, dayan diyecek direncinden başka şeyin kalmasa da, herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek, herkesle düşüp kalkar, erdemli kalabilirsen, unutmayabilirsen halkı krallarla gezerken, dost da düşman da incitemezse seni, ne küçümser ne büyültürsen çevreni, her saatin, her dakikasına emeğini katarsan hakçasına, her şeyiyle dünya önüne serilir. Üstelik oğlum, adam oldun demektir.